Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Saat 11 11 BB Bas Bursa. Saat 11:11 Metro Turizm Asbayburt. Saat 11:11 Lüks Yalova Seyahat. Yalova Gebze Harem. Saat 11:11 Varan Turizm. Saat 11:11 Metro Turizm Yalova. Saat 11:11 Asbayburt Yalova. Saat 11:11 Özelbistan. Saat 11:11 Sakarya VIP Turizm. Saat 11:15 Van Gölü.